Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün günlerden Bonanza etkinliği. Yani arkadaşlar bolluk mücadelesi. Bu bolluk mücadelesinde güncelleme iki sıfır, e, yani inşaatçı üstüne iki sıfır güncellemesi geldikten sonra burada bir tane e, kostüm var. Onu almaya çalışıyorsunuz. Alabilirsiniz akeza, alamazsanız yine de bir akeza diyorum. Şimdi arkadaşlar ben burada hepsini üçledim. Ayrı bir şekilde üçledim. Canlı bir şekilde üçlü e, şey yapmayacağım. E, üçlediklerimi düzenleyip sizlerle paylaşmak istedim. E, şimdi öncelikle videomuzu beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olarak izlemenizi sizlerden çok çok rica ediyorum. Hadi bakalım bütün saldırıların üçlüklerine geçelim. Evet arkadaşlar, ilk saldırımız böyle bir köy olacak. Birinci, yani belediye binası iki e, köyüne saldırı yapıyoruz. Sağdan ve soldan birer tane okçu, tekli ve çiftli topa. Daha sonrasında çiftli topa bir okçu daha bırakacağız. En başta iki okçu bırakabilirsiniz. Bir tane barbar araştırmaya, diğer barbar e, topu alacak şekilde gönderiyoruz. Daha sonrasında okçu, belediye binası falan filan derken bu şekilde kolaylıkla geçiyoruz. Eminim ki bunu hepiniz üçlemişsinizdir. Ama ve lakin ben e, öğretici bir şekilde video çekebilmek için bunu da çekmek zorunda kalıyorum arkadaşlar. İlk saldırımız bu şekildeydi. İkinci belediye binasına geçtik arkadaşlar. Yani üçüncü belediye binası, çok pardon. E, iki dev, üç okçu, üç tane de minyon vermiş. Bir okçu altın madenine e, gönderiyoruz arkadaşlar. Oradaki okçuyu orada hava savunmasını alması için göndereceğiz. O bizim için büyük bir etken olacak. Ee, öncelikle onu bir tık hasar vermesini bekliyoruz. Daha sonrasında ufaktan devi okçu kulesine göndereceğiz arkadaşlar. Okçu kulesine göndermeniz çok çok önemli. Okçu kulesini alması gerekiyor kesinlikle devin. Aldı. Tamam, orada zaten e, ölecek dev. Daha sonrasında orada ordu kampı var. Ordu kampına bir tane okçu bırakıp oradaki Tesla'yı aktif edeceğiz arkadaşlar. Tesla'yı aktif ettikten sonra da minyonlarla gayet güzel bir şekilde Tesla'yı alıp köyü üçleyeceğiz. Çünkü köyde herhangi bir hava savunması veya havaya vuran birlik kalmadığı için bu şekilde kolaylıkla üçlemiş olacağız. Evet, belediye binası dört arkadaşlar. dörtte de üç tane okçu, iki de üç kırıcı, pardon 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 pardon.
Doğru olmayabilir. Neden? Çünkü üç tane okçu veriyor, bir tane dev veriyor, bir tane kırıcı, bir tane bebek ejderi veriyor. Sistem değiştiği için abi gördüğünüz gibi üç tane okçuyu bırakıyoruz. Devi ve kırıcıyı bırakıyoruz abi. Daha sonrasında kırıcı iş yapmaya devam ederken merkezdeki hava savunmasını indirmek için devi oradan gönderdik. Bunu bilginize sunarım arkadaşlar. Şimdi hava savunmasını aldıktan sonra orada hava mayını var. Hava mayınını da okçularla birlikte almaya çalışacağız. Eğer okçularla o hava mayınını alamazsanız çok büyük sıkıntı yaşıyorsunuz. Köy üçlenmiyor arkadaşlar. Bebek ejderi de aşağı taraftan destek amaçlı gönderdik Okçu kulesine. Okçu kulesine geldiğinde özelliğini kullanabilirsiniz. Çevredeki binalarda hasar verilebilir. Daha sonrasındaki işlem zaten bebek ejderin e, temizliğine kalıyor. Bundan sonrasında hızlandırabiliriz. Evet arkadaşlar, belediye binası beşe geçtik. Bundan sonra sistem biraz değişiyor. İlerleyen vakitlerde göreceğiz zaten. Topu orada okçu kulesine doğru göndereceğiz arkadaşlar. Belediye binasını alması için e, savaş makinesini gönderdik. Belediye binasının olduğu noktaya direkt özelliğini bastık. E, biliyorsunuz özellik yenilendiğinde canı artıyor savaş makinesinin. Duvar kırıcıyı özellikle o noktadan göndermelisiniz ve özelliğini hemen kullanmalısınız arkadaşlar. Daha sonrasında devi e, o noktadan göndereceğiz ki savaş makinesiyle beraber ortadaki hava mayınını alsın. Alamazlarsa çok büyük sıkıntı yaşanabiliyor. Köy üçlenmiyor zaten o durumda. E, bebek ejderi dev ve makina ortaya geldiğinde, yani ortaya girdiğinde aşağıdaki ordu kampının oradan göndereceğiz. Ee, ordu kampının oradan saldırmaya başladığında zaten e, savaş makinesi ve dev e, merkezdeki hava mayınını aktif halden aktif olmayan hale getirecek, lafı karıştırdım. Daha sonrasında zaten köy üçleniyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bu esnadan sonra biraz hasar yiyor bebek ejder ama ve lakin köyü üçlemeyi başarıyor. Zaten bundan sonra da gayet rahat bir şekilde üçleyeceğine ben de inanıyorum. Evet, son dört tane e, birimimiz kaldı. Onu da alacak. üç tane, iki tane kalacak bundan sonra. Gayet güzel top ve hava savunması kaldı. Bunlardan sonra Bakalım hadi son gıdım can kala alıyoruz burada. Bilginiz olsun ve hava mayını çıktı. üç yıldız bu şekilde geldi. Belediye binası altı arkadaşlar. Buradan sonrasında e, işlem değişiyor. Evet. Sağlı sollu okçu kulelerine doğru devleri, arkasından cadı ve merkeze doğru savaş makinesini göndereceğiz. Bu şekilde gönderdikten sonra e, cadıların özelliğini direkt basıyoruz ki biraz daha fazla yarasa çıksın. Orada lav püskürtücü, pardon fırını biraz daha e, etkisiz hale getirsin. Yani oyalasın gibisinden düşünebilirsiniz. Savaş makinesi merkeze giriyor. Oradan direkt e, zaten birliklere gidiyor. Orada savunma askerleri var, onlara gidiyor. Cadılar belediye binasını aldıktan sonra savaş makinesi fırını almaya yönelirken güzel bir şekilde devam ediyoruz savaş arkadaşlar. Şimdi okçularla da sağlı solu temizlik yapılıyor. Savaş makinesi orada hakkın rahmetine kavuşmadan özelliğine basıyoruz, gayet güzel. Cadılar zaten oradaki e, eziciyi aldıktan sonra ikinci köye gidiyoruz. Burada ikinci köy muhabbeti açılıyor. Şimdi burayı da üçlemeniz gerekiyor. Eğer burayı üçleyemediğiniz takdirde iki yıldızda kalmış gibi varsayılıyor. Yani iki yüzde iki yüz, yani yüzde iki yüz almanız gerekiyor. Birinci köyden yüz, bu köyden de yüz aldığınız zaman iki yüz olarak kayda giriyor ve eksik savaş, yani eksik yıldız almamış gibi oluyorsunuz. Yani maxlamakta fayda var. Maxlamak sizin için daha e, geliştirici olacaktır. Bu köyü de izlediğiniz gibi bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Zaten buradaki köy biraz basit şu anda. Rahat bir şekilde üçlendi. Kalan birlikleri veriyor. Size ilaveten bir tane asker birimi veriyor. Burada bu şekilde oluyor. Belediye binası yedi. Bu şekilde üçlenecek arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle çok kolay. Ee, şimdi savaş makinesini adını unuttum şu an, görmedim abi. Kışlanın oradan gönderdik varsayalım. Ee, saat üç yönünden minyonları elimizde dört tane kalacak şekilde yayıyoruz. Ardından balonları gönderiyoruz. iki tane balon var elimizde. Ee, savaş makinesi oradan içeri girecek hava mayınını alması için, hava mayınını alması için bu arada oradan gönderdik savaş makinesini. Hava mayını çünkü toplu hasar verdiği için balonlara ve minyonlara bayağı etki ediyor. Gördüğünüz gibi tam balonlar onun alanına girdiğinde savaş makinesi onu indirmiş oluyor zaten. Direkt hasar yemeden ikinci köye saldırımıza geçiyoruz arkadaşlar. İkinci köyde de böyle bir düzen var ve gördüğünüz gibi ekstradan bir balon verdi bize. Bizim balonlarımızın canları, pardon özellikleri bitmişti.
Evet, fırının olduğu noktadan e, yine savaş makinesini salıyoruz abi. Gayet güzel bir şekilde. Yine aynı şekilde saat üç yönünden minyonları, ardından balonları gönderiyoruz. Fırını savaş makinesi aktif, e, pardon indirecek. Gayet güzel bir şekilde indirdik. Burada balonlar zaten minyonlar arkasında olacak şekilde saldırımıza devam ediyoruz. Elimizde üç tane minyon kaldı. Onu da destek amaçlı oradaki hava savunmasına doğru gönderdik. Hava savunması biraz daha hasarı azaltsın diye gayet güzel. Bu son balon da düştü. Artık geri kalan işlem temizlik ve minyonların sağlamlığına kalmış bir şey. Çok fazla hava mayını var. Biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Savaş makinesiyle değeri ne kadar fazla alırsanız o kadar iyi. Evet arkadaşlar, belediye binası sekiz. Bu şekilde bir düzen vermiş. Pekka dev barbar saldırısı gerçekleştiriyoruz. Sağlı sollu dev barbar merkezden e, savaş makinesi ve bir Pekka gönderiyoruz. Daha sonrasında onlar merkezde zaten birleşiyor. İki tanesi sağlı ve sollu olacak şekilde e, ilerleyişini sürdürürken güzel bir şekilde daha merkezde bulunan ordu da sağlı sollu dağılıyor arkadaşlar ve ortadaki e, eziciyle Mega Tesla'nın olduğu bölüme doğru geliyorlar. Çok güzel. Pekka'ların bir özelliği var. Pekka'ların özelliğini kullandığınızda Pekka'lar bir kere zıplayıp oturuyor, hasar bırakıyor. Bilginiz olsun. Barbarlarla da sağlı solu temizlik yapılarak bu köyden üç yıldız rahat bir şekilde alınıyor ve bu birliklerle yan köye geçiyoruz. Evet, yan köye gidişimiz şu anda gerçekleşiyor arkadaşlar. Yan köye geçtiğimizde bu düzen bizi karşılıyor. Yine aynı sistemle e, girişimizi yapacağız. Bu sefer e, savaş helikopteri elimizde bulunuyor. Savaş helikopterini biraz sonra sahaya süreceğiz zaten. iki milyon e, yukarı, iki milyon aşağı madenlere gönderdik. Merkezden bütün orduyu gönderdik. Abi elimizde dört tane barbar kaldı. E, savaş makinesinin özelliği kullanıldı. Pekka'lar merkezde güzel iş yapacaktır. Pat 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 derken minyonlar da orada topları zaten indiriyor. Savaş makinesi eşliğinde. Yukarıda iki minyon güzel bir şekilde işlerini gerçekleştiriyor. Evet, barbarlar merkeze girerken toplar bayağı bir hasar bıraktı ama minyonlar topları indirmeyi başardı. Savaş makinesi okçu kulesini indirecektir. İki tane minyonumuz hayatta şu anda. Savaş makinesi ve minyonlarla bu köyde bu şekilde kolay bir şekilde üçlemiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar elimizde kalan birliklerle saldırdığımız için ikinci köye iki, yani bu şekilde iki yüzü tamamlamak biraz zor olabilir. Sizler de biraz zorlanabilirsiniz. Ben zorlanmadım değil, zorlandım açıkçası. Harbiden de biraz zorlanıyor ilerleyen bölümlerde. Belediye binası dokuza geçebiliriz.
Evet, belediye binası dokuza geçtik. Şimdi belediye binası dokuzda full binici. Bu saldırıyı nereden baksan on on beş kere denemişimdir ve çok zor olduğunu söyleyebilirim. Dikkatlice izlerseniz tek seferde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın Pekka ve kralı merkeze girecek şekilde gönderip iki tane dev topa binici, iki tane okçuya binici, iki tane hava savunmasına, daha sonrasında tekrardan iki tane dev e, çift topa binici gönderiyoruz. Merkezde bunlar birleşiyor. Zaten merkezde birleştikten sonra da herhangi bir savunma kalmıyor. Biniciler, Pekka ve e, savaş makinesi temizliğe geçiyor arkadaşlar. Şu anda elimizde e, sayamıyorum şu an, bakayım iki, dört, beş, altı, beş altı tane binicimiz var. iki tane kullanmadığımız binicimiz var. Şimdi biniciyi kullanmadığınızda uçarak geliyor. Kullandığınızda yürüyerek geliyor. Bilginiz olsun. Bunu detay veriyor, veriyorum sizlere. Kullandığınız binici yürüyerek geliyor. Dondurmuyor. Kullanmadığınız binici uçarak gelip savunmayı donduruyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Çünkü şimdi bize ek, ek bir birim verecek. Biz o birimle binici alacağız ve binicileri dört tane uçan binici, geri kalan artık zaten yürüyen binici olacağı için ee, biraz daha işimiz zorlaşıyor açıkçası. Burada dev aldım ben. Yani dev de alabilirsiniz, binici de alabilirsiniz. Devi değiştirmedim arkadaşlar. <clears throat> Pardon pardon bir dakika. İki tane mi ekstra birim vermişti burada? Şu an hatırlayamadım ama yanlış hatırlamıyorsam yani ordu bu şekilde olsun ve bu şekilde saldırmanızı tavsiye ederim. Buradaki amacımız oradaki eziciyi kesinlikle indirmek. Ezici inmeye yakın orduyu salacağız arkadaşlar. Bakın. İn. Bakın çok az bir şekilde kaldı. Dev ve Pekka'yı gönderdik. Bir tane binici, bir tane binici, bir tane binici. Fırına gönderdiğiniz binici kesinlikle uçan binici olması gerekiyor. Tesla'lara uçan binici atacaksınız. Toplara da yürüyen binici atsanız da oluyor arkadaşlar. Pekka ve e, dev hala hayatta güzel bir şekilde dev topu mev topu indirdik. Bakın bu şekilde olursa çok kolay oluyor. Ben çok şekilde denedim. Bu şekilde saldırıp da alamadığım da oldu ama kaçırdığımız noktalar var. Çok dikkatli izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Sakın ha sakın kaçırmayın. Evet, belediye binası dokuz da bu şekilde arkadaşlar üçlendi. Biraz zorlanıyor yani sekizden sonra baya baya zorlanmaya başlıyor. Yani dokuzda bu şekilde dikkatlice saldırmanızı önemli ve şiddetle tavsiye ederim.
Geldik son belediye binasına. Belediye binası on arkadaşlar. Bu bir bu burada bize elektro büyücü, alev büyücü bilmem şu an adını adına tam bakmadım ama burada gönderdiğiniz nokta çok önemli. Bakın şu noktaları o karelerin içine alın ve özelliğini direkt basın. Özelliğini basmadığınız zaman böyle elektro elektrik atmıyor. Sadece lavla e, tek bir, bir birime hasar bırakıyor. Burada yapacağınız hareket bu olmalı ve elektro biniciler pardon elektro büyücüler binicilerle karıştı. Yukarıya doğru gelmesi lazım. Merkeze giren orduyla aynı seviyeye gelmesi lazım. Bebek ejderi gönderdiğim noktaya dikkat ediniz. Hava savunması inmeye yakın bebek ejderi göndereceğiz. Ve bu birliklerin hayatta kalması lazım ki bir sonraki saldırıda bu birliklerle saldırı yapacağız ve çok önemli bir detay olması gerekiyor. Şimdi bu birliklerden bakın elektro büyücüler ölmedi. Devlerden bir tanesinin özelliği duruyor. İlaveten bize iki tane birlik, birlik verdi. Biraz önce de yüksek ihtimal bir, iki tane birlik verdi. Okçuları e, yukarıya aşağıya sağa sola herhangi bir şekilde şu gönderdiğim birliklere gö- e, birimlere göndermeye çalışın. Savaş makinesi D P K saat on yönünden göndereceğiz. Kralın e, savaş makinesinin özelliğini direkt basacağız. Devi de Tesla'ya gönderiyorum oradan. Ufak da olsa bizim e, işimizi kolaylaştırsın. Orduya yönelik elektro büyücüleri göndereceğiz. Ben elektro büyücü diyeyim şimdi. Özelliğini direkt basacağız arkadaşlar ve sektirmesi amacında kullanacağız burada. Şimdi o noktaya gelince lav püskürtücünün e, lavına yakalandılar arkadaşlar. Orada biraz sıkıntı yaşayacağız ama ve lakin alabileceğimiz değeri zaten aldık biz onlarla. Bir tanesi hala hayatta, bir tanesi biraz sonra hak rahmetine kavuşacak derken oradaki püskürtücü gitti. Bebek ejder, Pekka, bir bebek ejder daha, savaş makinesi, elektro büyücü, elektro büyücü bunlar elimizde kaldı. Gayet güzel. Evet, ee, ödüllerimizi alıyoruz. Bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.